Yılında, beni de iki bin on beş yılında Malatya'dan başarılı ameliyatlarımızı yapıp bizi sağlığımıza kavuşturan Cüneyt Hocama bin kere teşekkür ediyorum. Allah peygamber razı olsun. Daha sonra kardeşim Muhammed'in hastalığı tekrarladıp nüksedip tekrar Malatya'da kemoterapi gibi akciğerine sepmesinden bir kısmının alınması, e, gastro cerrahide tedavilerinden sonra vücudunun bir kısmına daha e, tümörlerin septiği anlaşıldığında tetkikler yapılan P E T'ler sonucundan yapılabilecek hiçbir işimiz yok. Gidin işte en kuvvetli ağrı kesicilerinden tedavinize devam edin e, diye bir e, önerilerde bulunuldu. Biz de telefonla WhatsApp'tan e, Cüneyt Hocam'la irtibata geçerek, hocam WhatsApp'ta göndererek sonuçlarımızı gelebilsek biz e, bir şeyimiz olabilir mi? Daha önce ameliyatımızı bizi en iyi bilen sizlersiniz diye e, bir e, görüşmemiz olduğundan yazılı veya sözlü. E, bu görüşmeler sonucundan Cüneyt Hocam bize ağrılarını bir nebze torbaya bağlarsan beslenmesini sağlarız, ağrıları yüzde doksan azalır. Ama diğer konular radyoterapi, kemoterapi, ışın tavsiye edilebilir. Malatya'daki meslektaşlarım onu onkologlar size önereceklerdir. Özellikle Hakan Hocam e, gibi biz de atladık geldik buraya. Kardeşimin yüzde doksan yapılan ameliyatı yüzde yüz başarılı. E, ağrılar da yüzde doksan şu an iki gün, üç gün olmasına rağmen azaldığından dua ediyoruz. Allah peygamber razı olsun.
Ayağına sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın. Senden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Hocamın da ellerine sağlık diyoruz.
Allah razı olsun.
Ekibine, hastanenin ekibine,
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
en alt kademede temizlikçisinden yöneticisine kadar
Önce Allah'a,
Sağ ol canım.
hepsine teşekkür ediyoruz.
sonra size güvendik.
İlgi alakalarından dolayı ve
Bunu da gördük hocam.
Sağ ol gözüm. Sağ olasın.
bakımlarından dolayı
Daha iyi olacak.
İnsanlığınızla, başarınızla, doktorluğunuzla
hemşiresinde tut da doktorlarımıza kadar çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
dört dörtlüksünüz. Allah size razı olsun.
Ha, sağ ol canım ya. Sağ olasın. Senden de razı olsun. Daha iyi olacak. Tekrar geçmiş olsun.
Çok sağ olun hocam.
Sağ olasın.